Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte villamı tanıtıyorum. Burası benim villam, evet. Ee, böyle manzaramız falan var. Burası ölüm manzarası. Şöyle bir yolumuz var. Orası da ölüm yolu. Burası merdiven. Şurada villanın içinde ev var. Takmayın onu kafaya. Burada ağaçlar var villanın içinde. Ee, sigara. Bunlar benim değil, temizlikçi abinin. Ee, ayağıma bir şeyler yapışıyor. Burada soframızda domates var. Akşam yemeği hazırlamış temizlikçi abi sağ olsun. Evet, e, temizlikçi abimiz burada e, temizlik yapıyor. Evet abicim. Abicim ne yapıyorsun? Bir saniye.
Yürü yemeğini ye. Yemeğini ye.
Abi.
Yemeğini ye.
Abi.
Yemeğini ye.
Abi.
Yemeğini ye.
Abi ne yapıyorsun abi?
Yemeğini ye. Yemeğini ye.
Abi dur.
Ye yemeğini. Ye bastın yemeğe bak.
Bak buraya. Ah! Abi beni dövecek. Abi dur.
Yemeğe bastın oğlum.
Abi dur.
Yemek. Yemek.
Abicim. Yemeğe basmışım. Oğlum. Abicim niye yerlere sigara atıyorsun sen? Çek ayağını. Çek. Bak orada sigara var. Bak ya. Ya bak ya. Evimi pislet diyor. Görüyor musun? Bak bak bak. Çöplere bak. Abi ne yapıyorsun? Abicim. Abi. Sıkıştım. Ha, lan. Jitsu yapıyor abicim bana. Abi kusmasaydım ben. Kaç kaç. Bak arkadaşlar burası Ninja Parkuru. Şöyle eğim var. Bak buradan çıkıyorsun. Heh. Burada bir... Abi ne yapıyorsun? Abicim. Abi. Ha. Hayır. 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 Burayı salın. Abicim dolumu mu çekeceksin? Abicim saklanıyor benden. Abicim gel sana maaş veriyorum ben ya. Temizliğini yapsana. Ne bekliyorsun? He? Kamera karşısında utandı.
Temizliğini yap lan. Lan. Işınlandı. Gidiyor gidiyor gidiyor. Arkadaşlar temizlikçi abi gizli odasına gidiyor galiba. Takip edeceğim. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Bakıyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor, bakma bakma bakma. Bak bak geldi geldi. Diyor bak. Bak bak bak. Odasına gidecek galiba. Lan. Lan. Odasına gidecek galiba. Etrafa bakınıyor. Görme beni, görme beni. Lan. Lan. Nereye gidiyor lan bu? Lan. Arkadaşlar. Nereye gidiyor bu? Lan. Beni görmedi galiba. Bakın lan nereye gidiyor bu? Lan. Gizli odası burası mı yoksa? Nereye gidiyor bu? Saklan saklan. Bak bak bak. Lan. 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 Geldi geldi geldi. Ben bunu bölüyorum arkadaşlar. Oğlum çok yakında geldim. Bir şeyler yapıyor. Konuşamıyorum. Temizlikçi abi bir şeyler yapıyor. Burada biri oturmuş sanki. Otlarla bir büyü falan yaptı. Gidiyor. Tamam gitti. Ben biraz oturayım şöyle. Oturdum. Temizlikçi abiyi kaybettim. Gitti. Temizlikçi abi nerede? Temizlikçi abi. Lan ne oluyor? Lan jumpscare mi yedik? Ne yedik lan? Oğlum.
Geldik yine o yere. Ha. Ninja abi nereye gitti acaba lan? Kendimi görüyorum orada lan. Oo. Oğlum. Ha. İçeri gitti beni. İçeri gitti beni. Lan. Lan. Kapı. Like atarsanız buradan kurtulacağım arkadaşlar. Lütfen like atın. Lütfen. Ha. Kapı kırıldı. Dışarıdayım arkadaşlar. Like attığınızı biliyorum. Like attığınızı biliyorum arkadaşlar. Manyak bir köpek var burada. Başını çıkardı. Boş verin siz onu. Ben devam ediyorum. Like attığınız için teşekkürler arkadaşlar şimdiden. Arkadaşlar buraya. Buraya kedi uyuyor. Kedi. Kedi bile ne olduğunu şaşkın şu an. Gözlere bak. Nasıl pozisyon? Bismillah. Cin misin nesin in misin ya? Çok korkunç gerçekten. Ben yoluma devam ki. Gidiyorum. Evet arkadaşlar. Temizlikçi abiyi kaybettim. Ama aha, temizlikçi abi. Evet arkadaşlar, temizlikçi abi. Ee, eğer like atmazsanız dayak yiyeceğim arkadaşlar temizlikçi abiden.
Arkadaşlar part iki gelmesi için beğenin videoyu. Aa!